Ben küçücük bir çocuktum. Topumun peşinden koşturdum. Koştum koştum çok yoruldum Birden bir çığlık sesi duydum Pencerede gördüm bir anda Bıyıklı bıyıklardan bak orada Ali alev gizli gizli bir işler Bir göz atmalı mıyım acaba Merhaba hoşum ben tanışalım önce bir hakla karıştırıyorsun bence. Hello mello derken, gece oldu derken. Ne olacak bu aymış sence? Hello neighbor, big bir house usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mu usta? Seni bitirecek bu mu usta? Hello neighbor, big bir house usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? bırak artık meşemizi Uslan, Seni bitirecek bu usta? Seni bitirecek bu usta?

Kazmusta ne düşünüyorsun bu hususta bırak artık peşimizi uçla seni biri rezek bu musda seni biri rezek bu musda Hello ne büyük kazmusta ne düşünüyorsun bu hususta bırak artık peşimizi uçla seni biri rezek bu musda seni biri rezek bu musda